Arkadaşlar merhaba. Bugün Twitter'a nasıl kayıt olunur? Kayıt esnasında neler yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı bilgi vereceğim size. İsim yazıyoruz öncelikle. Tahir yazıyoruz. Varol. E-posta adresimizi yazıyoruz. theatlas at outlook nokta com tr. Doğum tarihinizi telefonla telefon yaparak da kullanabilirsiniz. Telefonunuzla kullanabilirsiniz. Telefon seçeneği dediğiniz zaman telefonda çıkar. E-posta dediğiniz zaman e-posta. Postamızı yazalım dilerseniz. Doğum tarihi sağlayacağım zaten. on sekiz yaşından küçükseniz zaten kayıt olamıyorsunuz. Bunu sallıyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç olsun. Pek de önemli değil. İleri diyorsunuz tekrar. Kaydol diyorsunuz. Burada çerezleri kabul etmemiz gerekiyor. Kaydol diyorsunuz. Mail adresinize onay kodu gelecek. Ben kontrolünü sağlıyorum. Evet, gelen kutusuna bir tane mail gelmiştir. Evet, görmüş olduğunuz şekilde onay kodu yüz seksen sekiz sıfır altmış beş. İleri dediğimiz zaman ee, bu şekilde gelecek bir ekran bize. Şifre belirlememiz için sekiz hanelik bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Daha sonra tamam diyoruz. Bize bir kullanıcı veriyor burada dilerseniz. Bak baktığınız zaman kullanıcı adı ve şifre. Tamam, kaydet dediğimiz zaman kaydedilecektir. Ee, fotoğraf eklemek istiyorsanız buradan bu şekilde fotoğraf ekleyebilirsiniz. Şimdilik gerek yok. Geç diyorsunuz. Bunu da geçiyorum zaten. Kendi düşünceleriniz.
Yine ileri diyorsunuz. İşte hangi e, gündemi takip etmek istiyorsunuz? Yani e, şunu söyleyeceğim size. Yani karşınıza sürekli neler çıksın? Köşe yazarları, politikacılar, gündem, yabancı müzik, sinema, tiyatro, mizah olsun, spor olsun. İleri dediğimiz zaman keşfetimizde bunlar çıkacak. Dikkat ederseniz şu anda çıktı. Siyaset demiştim, spor demiştim. Hepsi çıktı. Sanatçı. Evet, buradan buradan zaten direkt e, popüler olan, takipçisi büyük olan hesaplar önümüze bu şekilde gelir. Evet. Buna da tamam diyoruz. Bildirimlere izin ver diyoruz. Yani izin verdiğimiz zaman bize bildirim gelecek demek oluyor yani. Ee, bu şekilde e, bir giriş sağlanmıştır. Şu anda neler oluyor? Yani buraya e, tweet atmak istediğimiz zaman tweet atabiliriz. Örnek tweet yapalım. Örnek tweetle dediğimiz zaman zaten direkt olarak sayfamızda çıkar. Görmüş olduğunuz şekilde. Bir şekilde. Kendi orijinal hesabım var aslında ama e, bir örnek göstermek için size böyle bir hesap açtım. Tahir Varol arat dediğimiz zaman görebilirsiniz. Orijinal hesabımı. Kişiler diyoruz. Buradan. Evet arkadaşlar. Burada e, şu şekilde. Kullanıcı adım zaten şu şekilde belirleniyor. Benimkisi Tahir Varol alt tire'ydi. Tire oluştu. Takip ettiğiniz zaman zaten takip ediliyor. Burada şu şekilde beğeni olayı var ve retweet olayı var. Bu beğeni olayıdır. Beğenirsiniz. Bu da retweet, yani e, benim kendi sayfamda çıkar. Ana sayfa yaptığım zaman. Bu da direkt olarak mesaj ya da tweetleri neti bağlantısını kopyalar. Bu şekilde yirmi bin takipçim var. E, takip edilenim var. yirmi dokuz nokta altıda takipçim var. Bunu iki bin on beşte yapmıştım ben. Başlamıştım. Bu şekilde. E, gönderildiğiniz şu ana sayfayı değiştirmek için zaten şuradan bakabilirsiniz ayarlarınızdan. E, genelde şu şekilde olur. Paylaşmış olduğunuz resimler yanda tıklanır. Bir ana sayfamız var şu şekilde. Profil resmimiz var. Tıkladığımız zaman tıkladığımız zaman değiştirebiliriz bunu. Ana sayfamızı da değiştirebiliriz şu şekilde.
Şöyle mesaj butonu burada. Zil yani bildirim. Bu da e, buraya bastığımız zaman da ana sayfaya gitmiş oluruz. İşte arkadaşlar bu şekilde işte e, işlemlerimiz. Retweet olayı var ve e, beğeni olayı var burada. Evet, az önce retweet atmıştım. Dikkat edersiniz sayfamda çıktı. Yani retweet yaptığım bir sayfa ve beğendiğim bir sayfa. Bu zaten kendinize işler yani şu şekilde. Kendi ana sayfanıza baktığınız zaman işler. Beğeni burada işler zaten. Medya yani fotoğraflar. Tweet ve yanıtlar yani sizden bahsedilenler. Tweet dediğiniz zaman yine aynı sayfaya gidiyor. Arama butonundan bu şekilde e, bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir de hashtag olayı var. Hashtag olayını yaparsanız yani gündemi e, takip ederseniz hashtag olaylarıyla beraber bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tweet gündemimiz ne olsun? Deprem olsun. Şu anda deprem ve açıklamalar. Deprem ardından ardından açıklama dediğimiz zaman kendi açıklamamız girdiği zaman bu şekilde hashtag'e katılmış oluruz. Eğer hashtag yaparsak şu şekilde belirlendi zaten görmüş olduğunuz şekilde. Hashtag yaparsak yani e, o gün hashtag'te olan kişiler deprem e, hashtag'ini açtığı zaman bizim tweetlerimiz de görüntülenecektir. Bu şekilde kendimizi öne atabiliriz. Buradan profili düzenle. Fotoğraf seç. Herhangi bir fotoğrafı seçiyorum. Şu şekilde. Uygula diyorum. Kaydet diyorum tekrar. Bu şekilde oluşuyor. Fotoğrafım geldi. Ve ayrıca şunu da ana sayfamdır bu. Ana sayfamı da değiştirebilirim. Onu da aynı fotoğraf yapayım tekrar. Şöyle yapayım. Bu şekilde kaydettiğim zaman olacaktır. Arkadaşlar e, Twitter bu şekilde kullanılıyor. Yani doğru hashtag kullanırsak, doğru kişileri takip edersek e, kendimize ilk önce bir kategori seçmemiz lazım. Öncelikle o şekilde ilerleyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Beğeni yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar dilerim.